Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin sekiz yılında yazmış olduğum Hazreti Peygamber gaybtan haber vermiş midir başlıklı makalemin ikinci bölümünü seslendiriyorum. Hazreti Peygamber'in savaşta kahramanlık gösteren bir kişi hakkında orada bulunanların kanaatlerinin aksine onun cehennemlik olduğunu söylemesi de gelecekten haber verme şeklinde değerlendirilmemelidir. Zira Resulullah'ın o kişiyi önceden tanıması ve hangi maksatla savaştığını fark etmesi, bu nedenle de şehit olamayacağını belirtmesi mümkündür. O bu tavrıyla amellerin niyetlere göre değer kazandığını müminlere öğretmeyi amaçlamış olmalıdır. Sonradan anlaşılacağı üzere söz konusu kişi kavminin şerefi ve kendi yiğitliğini göstermek için savaştığını yaralı halindeyken itiraf etmiş, daha sonra da yaralarının acısına dayanamayarak intihar etmiş ve Hazreti Peygamber'in bu tespitini haklı çıkarmıştır. Öte yandan Resul-i Ekrem'in gaybtan haber verdiğini ispat eden rivayetler tek tek ele alındığı zaman kesin bilgi ifade etmeseler de bu nevi haberlerin çokluğu ayrı ayrı her olay hakkında olmasa da onun gaybtan haberdar kılındığının manevi tevatür derecesine ulaştığını gösterir denilmektedir. Oysa burada unutulmaması gereken husus Allah Teala'nın bildirdiği ölçüde Hazreti Peygamber'in gayba vakıf olabileceğidir. Allah bildirirse Peygamberimiz bilir. Bildirmezse bilemez. Genellikle de çoğunlukla da bildirmemiştir. Zira ayet-i kerimede yalnız o bilir yaratılmışların kavrayış sınırlarının ötesindekini ve hiç kimseye açmaz kendi erişilmez derinlikteki sırlarını seçmekten hoşnutluk, hoşnutluk duyduğu elçisi hariç buyurulmaktadır. Bununla birlikte aklın sınırını aşan müteşabih ayetlerin bulunduğunu kabul ettikten sonra ayetin geldiği kaynakla devamlı temas halinde olan bir peygamberin gayb ve benzeri konularda zamanla anlaşılabilecek hadisler söyleyebileceğini kabul etmemenin mantıki bir izahının olamayacağı ifade edilmektedir. Kısmen doğru. Aynı şekilde Hazreti Peygamber'in gaybtan haber vermesinin mucize olduğunu, Sahihayn ve diğer hadis kitaplarındaki cennet, cehennem, şefaat ve miraç gibi konularla ilgili hadislerin tamamını inkar etmenin onun bu cephesini görmezlikten gelme anlamı taşıyacağı ifade edilmektedir. Evet, bu ifadeler kısmen doğru olmakla beraber Hazreti Peygamber'in gayb bilgisinin sınırını tespit etmenin imkansızlığı da ortadadır. Dolayısıyla hadis alimlerinin isnat açısından tenkit ederek zayıf ya da uydurma kabul ettikleri gaybi hadislerin bir bilgi değerinin olmadığını kabul etmek gerekir ve bunların nakledilmesine ve insanların bu tür rivayetlerle aldatılmasına karşı çıkmak gerekir. Nitekim Maturidi, bakın ne diyor Maturidi? Mucize ile desteklenen ve ismet sıfatına sahip olan Hazreti Peygamber'in verdiği haberin kalbi tatmin eden en doğru haber olduğunu, ancak böyle bir haberin ondan sadır olduktan sonra hata yapmaları ve yalan söylemeleri mümkün olan ve bu gibi özelliklerden korunduklarına dair elde delil bulunmayan kişiler aracılığıyla, yani raviler aracılığıyla geldiğini, bu nedenle de bunların doğruluğunun araştırılması gerektiğini söylemiştir. Maturidi son derece haklıdır ve bizim de bunu artık fark etmemiz gerekiyor. Bu rivayetler bize raviler aracılığıyla geliyor ve bu insanların korunduklarına dair elimizde bilgi yok. O yüzden hepsinin adalet yönünden de, zap yönünden de tek tek hepsinin araştırılması gerekir. Çıkan sonuçları da hepimizin kabul etmesi gerekir.
Sahih hadislerin gayble ilgili konularda bilgi vermesi mümkün olmakla beraber bazı gaybi hadislerin diğer haberler gibi metin tenkidi açısından değerlendirilme şansları da yoktur. Nitekim bazı hadisler vardır ki onlar isnat sistemi açısından hadis alimlerinin koyduğu ölçülere göre sahih kabul edilmektedir. Metin açısından ise insanların kendi akıl, mantık ve ulaştıkları bilimsel veriler ışığında değerlendirmeleri söz konusu olacağından bazı tartışmalarda beraberinde getirmesi kaçınılmazdır. Aklın metafizik konuları anlamakta yetersiz kalması doğru olmakla beraber imkan ve yeterlilik ölçüsünde akli ve nakli deliller birlikte değerlendirilmek suretiyle bu tür rivayetler anlaşılmaya çalışılmalıdır. Bununla birlikte gayble ilgili hadislerde mecaz unsurunun ağır bastısı da dikkate alınması gerekir. Zira din tabiatı gereği büyük ölçüde soyut kavramlar alanı olup bazı konularda sembolik anlatım elzemdir. Gayb konusunda sembolik dille ortaya konulan bazı dini ifadelerin sağlanabilirliğe ve gerçeklikle karşılaştırmaya esas teşkil etmeyeceği de açıktır. Bu itibarla gayb dünyası ile ilgili meseleler anlaşılmaya çalışılırken ayet ve hadislerin lafızlarının zorlanması ilmi ve sağlıklı bir yöntem değildir. Sonuç olarak Hazreti Peygamber kendisine bildirildiği kadarıyla gaybı, geleceği bilmektedir. Onun gayb bilgisinin sınırını tespit etmenin zorluğu ortadadır. Hatta neredeyse imkansızdır. Ayrıca Hazreti Peygamber'in görevi gayb aleminin sırlarını açıklamak değil, Allah tarafından kendisine inzal edilen altı bin iki yüz otuz altı ayet olan Kur'an'ı tebliğ ve tebyindir. Yani açıklamaktır. Tebyin açıklamak demektir. Hazreti Peygamber bu vazifesini sahabenin de şahit olduğu üzere en güzel şekilde yapmıştır. Dolayısıyla o hem bir müjdeci hem de uyarıcı olarak bu vazifesini hakkıyla yapmıştır. Sahabe de buna şahitlik etmiştir diyoruz. Ben ilgiyle takip eden siz değerli takipçilerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.